Minecraft ama en küçük evi yapan kazanır.
Yaşadığım ev zaten küçük. Bir tane inşa etmeme bile gerek yok. Bu hala çok büyük aptal.
Peki ya bu? Hayatta kalmak için ihtiyacınız olan her şeyle dolu ikiye iki bir ev.
Hiç yakın değil.
Ne? Buna ne dersin? Sadece bir blok.
Sadece dışarıdan değil mi? Çünkü içinin büyüklüğüne bak. Bu bir malikane, aptal. Evin tek amacı seni hayatta tutmak. Yani o işleme masası, yatak, fırın ve büyü masalarını kullanmayı bırak. Hiç yardımcı olmuyorlar.
Ama bunlar olmadan nasıl hayatta kalacağız?
Bir ipucu. Eğer tamamen hareketsiz kalır ve hasar almazsan açlığın azalmaz.
Anladım. Yani sadece yere bir çukur kazıp burada yaşamam gerekiyor.
Benim sıram. Bir kompost kutusu ve bir tuzak kapısı kullanacağım. Burada hiçbir yaratık beni ısırıp patlatamaz.
Ama hala bir sorunun var.
Ve bu ne olurdu?
Yanıma bir yıldırım çubuğu yerleştirdim. Şimdi mümkün olan en küçük eve sahibim.
Henüz değil. Seni hayaletlerden sonsuza kadar korumayacak.
Ama uyuyamazsam onlardan nasıl kaçınırım?
İki yol var. Birincisi biyodan bu özel modları kullanarak kendinizi korumak. İkincisi ise hayaletleri korkutmak için bir kedi yerleştirmek.
Vay, umarım izleyen herkes sizi korumak için beğenir.